Ya yıllarca Kanal yedi ekranlarında gezi programını izlerken hep böyle teyzelerimi gördüm. Böyle ekmek yaparlardı. Benim için güzel bir deneyim oldu. Bana da kısmet oldu. Hem de memleketimde kısmet oldu. Neredeyiz? Sinop, Boyabat'tayız. Boyabat'ın Osman Köyü'ndeyiz değil mi? Bu yaptığınız benim bildiğim de içi yağlı değil mi?
İçi yağlı. İçi yağlı, içi yağlı.
Katlama dilli.
Katlama.
Katlama, katmer dilli, katlama dilli.
Katmer. Ben şeyi hatırlıyorum. Mesela mancarlı ekmek vardı bizde. Annem hala yapar.
Ispanaklı ekmek. Ha, ıspanak Ha.
Ispanaklı ekmek.
Patatesi de yaptık.
Hayır. Patatesli de güzel oluyor ha.
Evet.
Osman Köyü'nün yoğurdu gibi derler. Hani bir benzetme yapacaklarsa öyle derler. Osman Köyü'nün yoğurdu gibi.
Tabii tabii. Şimdi komşu olduk, almadık ki, öyle bir şey yok.
Kalmadı mı şimdi? Şşt, kişe. Kişe. O şeyleri de unutuyoruz işte. Yazın üç ayda okul tatil olduğu zaman gelirdim. Kişek deyince hatırlıyorum sizde. Mesela anneannem de bir şey e, uzatırken şey derdi. Meh derdi. Derdim ki ne demek istiyor? Meh. Meh. <laughs> Kişe.
Bir koca karıyız, hepsini söyleriz. Kusura bakma.
Anneannem doksan iki yaşında.
yetmiş üç yaşında. <laughs>
Ya maşallah ya.
Bir de buna saç çöreği de diyoruz.
Ne deriz?
Saç çöreği.
Sacın üstünde olduğu için.
Sacın üstünde olduğu için saç çöreği de diyoruz.
Saç çöreği.
Mayıl ekmeği vardı.
Hamurlu.
Bu
Hamurludur bu.
Bizde hala böyle canımı çeker.
bazlama. Bazlama derler ona.
İstanbul'da bazlama deniyor. Bizde mayıl ekmeği.
Da biz hamurlu deriz biz de <laughs> şey, hamurlu
Hamurlu.
Mayalı ekmek diyoruz, hamurlu diyoruz.
mayalı ekmek.
Mayalı ekmek. Ha evet, mayalı ekmek. Var mı çocuk?
Evet.
Gelin, damat, torunlar.
Çok.
Burada bayağı kalabalık var.
yirmi iki tane torunum var ya.
yirmi iki tane. Hay maşallah.
Allah'ım veriyor bu abiye çok şükür.
E onlar öğrenmeye meyilli mi peki?
Onlar hep şimdi başka yerdeler, burada yanında yok şimdi.
Söylesek mesela mayıl ekmeği yap desek yaparlar mı?
Hamur yok, hamur olsaydı.
Gelinle yapar.
Kimlerden öğrendiniz peki? Bu şey gibi değil mi artık? Anneden öğrenip siz size el veriyor, siz çocuklara.
Evet.
Anneannem anlatırdı mesela o zaman derdi onların döneminde yok diyordu. O kadar yok ki bu mısır koçanından un yapıyorlarmış.
Evet.
Evet.
Onunla ekmek yapıp da karınlarını doyuruyor.
Misir ekmeği yediriz, misir ekmeği yaparlardı.
Mısır çöreği, mısır ekmeği, tavada çörek yapardık. Şimdi hepsi kalktı, bitti gitti hepsi.
Ya.
Gitti onlar, hep gitti.
Peki tamam, gelelim şeye, şu meşhur Osman Köyü'nün kömüş yoğurduna.
Komşu yoğurduna.
Hı. Aha orada.
Gitti komşu da yok ki, komşu yoğurdu bir yoğurt olmaz ama.
Nasıl bunu?
Yok, hak etmesi zor.
Şimdi neyden yapılıyor?
Şimdi ineklerden yapıyoruz.
İnekten yapılıyor. E ama eskiden gelen o namı devam ettiriyor.
Eskiden yedi tane komşu sayıyordum, yedi tane.
Evet.
Ha, koca koca böyle tencerelerine yoğurt yolluyordum satmaya.
Namı devam ediyor ama Osman Köyü yoğurdun.
Tek şunlar da var şimdi, şu aşağı evde mi o da hak edemiyor.
Hmm.
Hak edemiyor da.
Yaylımda, yaylımda.
Yaylımda ha.
Mal yayılacak yerimiz yok.
Ben hatırlıyorum. Mesela çok güzel bir araba geçiyorsa onun güzel olduğunu göstermek için de bak Osman Köyü'nün yoğurdu gibi derdi. Hani toplu bir arabaysa ne bileyim bir neydi?
otuz sene yoğurt sattım, kimseden şikayet görmedim çok şükür.
<laughs> Kibarlıktan manda diyorlar ama biz kömüş diyoruz. Camış falan da diyen var ama ben de kömüş diye biliyorum. Osman Köyü'ne geldik. Osman Köyü'nün yoğurdunun namını bizzat birinci ağızlardan dinledik. Bilir kişilerden onayını aldık. Tescillendi, kabul edildi.
Ah o zamanlar bir yatağı görse.
Ya bu kömüş hayranlığı galiba şey varmış. Bizim dedem de e, annemler anlatır.
Çok çok konuş.
Şey varmış, kömüş merakı varmış. Yani diyorlar ki o dönem mesela kömüşe yatırdığı parayla İstanbul'un işte hep derler ya yarısını alırdı. Bizim dedeler de galiba öyle yapmışlar. Bir de kavun var ama Osman, onu da mı sahiplendiniz?
Osman koyun kavunu karpuzu.
Kavun İlice Köyü'nün değil miydi ya?
Tabii ki. Ya yok ya.
İlice'nin de şimdi Osman Koyu çok meşhur.
Ha, Osman Köyü meşhur.
Hı hı. Kavun, karpuz.
Osman Köyü'nün P R'ını yaptık burada.
Evet.
Evet, üstüm un olmuş.
Ben abandım sana şimdi geri
<laughs> Şey,
Bunu olmayınca ekmek yememişler.
geliyorsun diye.
ya çok güzel olmuş. Demek ki gezi programlarında böyle oluyormuş.
Bunu olmayınca ekmek yememişler. Sonra bizi de anarlar bir de. Bak yiyormuşsun oldu bu.
Ha evet, değil mi? Emek vermiş ki hak etmiş ekmeğidir.
Tabii. Tabii.
Ya Osman Köy'ün yoğurduyla, mancarlı ekmeğiyle karnımızı doyuralım mı? Acıktım ha.
Saç çöreği.
Saç çöreği.
Buyurun.
Hadi yiyelim. Yoğurdumuz var değil mi?
Çay, semaverimiz var, çayımız var, her şeyimiz var.
O zaman biz şunların bir tadına bakalım. Dedin ki aklında soru işareti kalmasın. Şu Osman Köyü'nün yoğurduna iyi bak.
İyi bak. Muhtarın yoğurduna bak işte. Muhtarın yoğurdu.
Muhtarın yoğurdu. Hadi bismillah. Öf.
Oh, afiyet olsun.
İyi geldi be abi.
Yarasın.
İyi geldi be.
Yarasın, yarasın. Ya komşu yoğurdu gibi olmuyor. Melek yoğurdu yiyoruz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Afiyet olsun, afiyet olsun.
Vallahi elinize sağlık. Efendim Osman Köyü'nün yoğurdu. Geldik yedik. Özlemişim de. Tescillendi. Onaylandı. Biz şimdi şu mayalı ekmeklerin tadına bakalım mı?
Ya şu tavuğu bir koyun olmadı kız şuna.
Şşt, kışe.
Kule kalasıcalara bak hele.
Kışe. Hmm. Ben bunu bayağı bitiriyorum. Bitireyim mi?
Bitir, bitir. Git kızım, git Ayla.
Ayla getir ne varsa.
Kıymalı ekmek getir.
Git kızım sen. Bu koca karı konuşuyor böyle dersin.
Ne o?
Yok.
Oba. Allah aman. Telef etmeyelim. Harika oldu. Abi biz kayıttayız değil mi? <laughs> Ben bayağı daldım hep. Memleket olunca dalıyorsun galiba. Gerçekten memleket gibisi yok. Vallahi yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.